Rönesans'ın doğduğu şehir Floransa'da kilometreye düşen tarihi eser sayısı oldukça yüksek. Burada sanat zehirlenmesi olma ihtimaliniz çok yüksek. Dünyanın sanat başkenti Floransa'da Rönesans'ın ünlü dehalarının birçok eserini görebilirsiniz. yetmişe yakın müze, yirmi dört tarihi kilise bulunmakta. Floransa'nın en ünlü kilisesi şüphesiz Duomo Katedrali, Santa Maria di Fiore yani Çiçeklerin Azize Meryem'i Kilisesi. Mimar Arnolfi'den mükemmel bir katedral istenmiş. Muhteşem kubbesini Filippo Brunelleschi yapmış. Dönemin şartları için oldukça büyük bir kubbe. Birbirine geçme tuğlalarla adeta iki farklı kubbeyi iç içe oturtmuş. Kubbenin içindeki Kıyamet Günü freski Giorgio Vasari'ye ait. Katedralin en ünlü kısımlarından biri de girişteki saat. on beşinci yüzyılda yapılmış ve hala çalışmakta. dört yüz altmış üç merdiveni çıkmayı göze alırsanız yüz metre yükseklikteki galeriden güzel bir şehir manzarası izleyebilirsiniz. Çan Kulesi'ni Giotto bin üç yüz otuz dörtte yapmış.